Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün
Ben geçiyorum.
evet. Gel.
Çek kaleye. Bırak.
Yerden.
Oğlum bırak şunu.
Evet arkadaşlar. Aferin sana. Evet Nevzat.
Çocuklar tekmeyi geçirmeden acıtmadan geçiriyorlar.
Gel bana.
Süleyman hadi. Aferin sana.
Gel.
Hep beraberiz.
Gel bana. Oğlum gelsenize. Gel geri.
Onları kaçırmayın, sabaha kadar oynarım.
Devam et, devam et.
Oh. Evet arkadaşlar. Bugün gençlerle at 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 at.
Gel.
Canlı yayında gol atacağım.
Ya.
Gel. Abo. Abo o neydi lan?
Ah. Evet arkadaşlar. Aslında faul var. Saldırıyor ya. Gel.
Kırın bacağını.
Oğlum nereye atıyorsun ya?
Ya bize değil mi lan?
Evet arkadaşlar.
Ne oğlum, top mu oynuyorsun sen?
Evet. Bunlarla oynaması daha zor büyük. Orayı biplersin ya.
Ara bipbe gari.
Kalecimizin ismi nedir?
Hadi be. Koş lan. Vur.
Sen de.
Oğlum elleme lan sen de. Aferin at.
Kaleye.
Gol! <laughs>
Yedin mi?
Evet arkadaşlar.
2-2 mi? Evet. Hayır lan bize. Yalanı sikip gol mü attın amına koyayım? Tam bir sen attın işte. Kim attı? Ben attı o.
Abi maç böyle ağlatır beni.
Helal.
Vur ayağını, ayağına vur.
2-2 arkadaşlar skor.
Abi
Kır ayağını.
Abi ben oynayamıyorum.
Oğlum ne oluyor lan?
Sinan ne yapıyor?
Evet. Vur bizim arkaya. Helal olsun be.
Sülo kaleye geç.
Sen de göğsünle yumuşat. Aferin sana. İki kişiyiz. İki dur. Sen de. Sen de. Hilmi'ye kaptırma.
Dur. Dur dur, önüne bak.
Al şu ah. Ya bırak sana ya. Şöyle gidiyoruz ya. O ne gördük.
Ah, sana çarptı mı? Çarptı değil mi? Çarptı mı?
Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Ben attım biliyorum.
Ben buradan mı genç olan? Bak lan. Geç hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi Hilmi korner kullanacak. Arkada grileri alalım. Biz bitmişiz. Evet.
Allah senin etmesin. Ömer.
Bir daha, bir daha, bir daha bırakmayın.
Evet arkadaşlar. El var. Kullan kardeş. Kırmızı ya. Ya da bana at. Hadi 3-2 yapalım. Yenelim şunları. Zıngıldat şöyle.
Oha! Elini boş ver atın oraya.
Kardeş buradan babana selam söyle. Babacığım de. Kendine iyi bak de.
Babacım kendine iyi bak.
Ömer neden yapıştım? Bırak beni, bırak.
Allah. Sen de. Kaldır.
Abi kale açacaksın.
Helal be.
Devam etseniz oğlum.
Abi köşe.
Kale.
Abi kale.
Helal Ömer be. Yürü Ömer.
Foul yapayım dedim, olmadı. Foul bile yapamadık ya. Sen de.
Gel be.
Bırakma, bırakma.
Ya. Oh! Aslında mı ya?
Devam, devam, devam. Kale.
Ah! Kaleci bas.
Bizde, bizde.
Al. Korner. Getir.
Abi hiçbir şey yok lan, korner yok ya.
Getir lan. Ayağına değdi be.
Değmedi. Seni yiyor, seni yiyor, devam et.
Getir. Getir oğlum de.
Lan bize.
Evet arkadaşlar. Kaleci şike yaptı.
Şey yapacak ya.
Kaleciden şike arkadaşlar.
Siktir ya. Dönüverseydim şöyle. Siz de oynadınız aga.
Genç olan. Siktirli miktirli konuşma sen yine, tamam mı?
Devam edin.
Şunu tut.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Kaleye gol.
O sende. Adamsın.
Gel.
Vur yerden.
Gel gari işte bomboş. Ha, geç içeri.
Hop.
Bıraksana.
Değmedi mi?
Nasıl değmedi?
Değmedi hocam, kamera kayıtlarına bakın istiyorsun.
Hilmi ne kadar şerefsiz.
Arkadaşlar bunu kamera kayıtlarında izleyeceğiz.
Vallahi değmedi bu arada. Vallahi şuramdan geçti gibi.
Ben demin de değmedi.
Bu sefer olsun gari.
Kamera kayıtlarına bakacağız zaten.
Arkadaşlar buradan
Ömer, keyfin iyi mi?
Korner. Allah. Yorulmuşuz ya, bitmişiz.
Dinlenin mi?
Zıngıldat biraz. Abi ben geri gireyim bari.
Ne bak ya?
Yemez ki ya. Girmez o.
Bizim ilerideki iki oyuncu ne yapıyor?
Oğlum nasıl girmez amına koyayım?
Ver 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 ver.
Ya.
Ver aga.
Dur daha atma. Yavaş at, biraz geri gidelim.
Şaka mı bu ya?
Bas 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 kendin git.
Arkadaşlar bu arkadaş çok güzel oynuyor. Kral.
Oğlum nereye vuruyorsun? Buna vur.
Dur. Dur.
Allah belanı versin ya.
O sende.
Oğlum bizim defansta kimse yokmuş lan. Çakmayayım.
Bas bas bırakma topu.
Ha.
Aha. Gel gel al.
Yorulmuşuz ya.
Adamsın lan sen.
Babacım görüşürüz. Birazdan öleceğim.
Öyle deme lan. Senin baban kim?
Hüseyin Zurba.
Yüksel Zurba neyin senin?
Hüseyin Zurba.
Yüksel Zurba neyin? Bilmiyor mu? O zaman farklı bir. Ben çok yoruldum burada ya.
Biliyor, babam biliyordur ama sen bilmişsin.
Evet. Aa.
Amcam oluyor galiba.
Abi ciddi. Faul var, faul.
Hüseyin Antalya'daki oğlum parmağım çıkar. Durgu.
Ben geçemem.
Geçin abi.
<laughs> Gel buradan.
Kamerayı kim çekecek?
Baba seni seviyorum de.
Baba seni seviyorum. Görüşürüz.
Öğretmenlerine selam söyle buradan.
Öğretmenim Sedat Soğlu görüşürüz.
<laughs>
Gebereceğim birazdan.
Allah korusun. Öyle deme. Evet arkadaşlar. Ben birazcık yoruldum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olun de.
Kanala abone olun.
Hadi bakalım.
Evet. Kalede kaleci. Hoba! Evet. Siz de devam edin. Buyur kardeşim, devam et. Devam et. Hadi bakalım. Paslı gidin bir paslı. Ona tuttu lan. Evet arkadaşlar. Git git biraz, gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Hilmi ile aynı hizada durun. Hepiniz bir yer durmayın.
Ah be. Ömer golem var bırak. Ömer yeme al.
Gol hadi be. Biz yavaş atıyormuşuz lan.
Her roşta nereye roşta?
Yavaş, sakin sakin dur.
Bas Mustafa. Ömer.
Evet arkadaşlar.
Sen yat ver.
Evet arkadaşlar. Harika harika harika.
Keşke çalmasaydım.
Dur, kaldır kafanı. Kaldır kafanı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam kardeşim. Gökay Kandemir YouTube kanalı. Bekleriz.
Abone olun.
Aynen. Vur.
Ayhan şey Ömer.
Aferin sana. Oğlum tek kale oynuyoruz, gol atamayız ya.
Ne korneri o? Değmedi değmedi. Ne lan sen önüne gelen korner diyor, faul diyorsun ya. Ömer.
Evet arkadaşlar.
Oğlum çıkıyor deseniz kaleden.
Sür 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 sür.
Aha. Kafa at kafa. Vur. Zımbala. Korner.
Hadi değmedi de.
Hadi. Oğlum hep bir dördümüz buradayız bak. Ama daha atamadık. At oğlum kırmızıyı at karı.
Mustafa. Ben buradayım arkadayım.
Ramazan. Unutuyorum ben seni. Helal be.
4-3.
Allah'ım.
4-3.
Kafayı yiyeceğim.
Bas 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 kırmızı bas. Oğlum bas oğlum niye bas?
Evet arkadaşlar. Forvet'e gittik, gol attık geldik. Şimdi kaleye geçiyoruz.
Aferin size.
Olmuyor abi.
Tut tut tut.
Of. Midem.
Evet arkadaşlar. Arkadaki adamı alın. Zımbala.
Hadi Ömer, Ömer bas.
Ekmek yememiş gençler. Ne oldu lan?
Allah.
Vur.
Hocam biz anca ekmek
Soldaki adamı al. Soldaki adamı alın. Ah. Golü yedik mi?
yedik.
Afiyet olsun.
Bal gibi yedik.
<laughs> Yoruluyoruz ama kimse yok abi bizim defansta. Herkes ileride.
Bir de hep şişman. Bir zayıf sen varsın abi.
Sen şişman mısın? Kaç kilosun?
38.
Maşallah lan.
En son 55 kilo. 55'ten düştü.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Buradan ailene selam söyle. Bu kim neden?
Halil Kaçarlar.
İyi bakalım arkadaşlar. Uzunoluk Geriçam. Gençler maç yapıyor buralarda. Kendinize iyi bakın.
Tutun lan şunu.
Arkadaşlar biz yeniyoruz hala. Bir tane daha ye lan. El yok mu? Ben kalksam mı acaba? Hadi.
Tutun Ali.
Ufak çocuk. Çok güzel. Tut. Korner arkadaşlar.
Ömer abi kafalı kafalı. Orta. Orta.
Öne getir topu biraz, boş ver.
Ömer atamaz, atamaz. Atamaz. Abi.
Ah. Kırmızı al. Oğlum Ramazan onun adı ya. Helal be. Oğlum ne yapıyorsun ya? Önde al, önde. Abi sen hiç atamıyorsun ha. Kaldır kafanı. Dur. Bak.
Bırakma onu. Onu bırakmayacaksın. Senin o.
Ye onu. Tamam, soldaki adama, soldaki.
Oğlum tersin bomboş ya.
Oğlum bunların futbol eğitimi alması lazım.
Öldür onu ha.
Aferin.
Sakin.
Hilmi abi.
Sakin lan.
Evet. Evet. Top takip edeceksiniz arkadaşlar. Kimin eli var? O zaman oynayamam.
Gir oraya gir. La bizden lan atsana.
Al. Yavaş. Kafeni dön bir bak. İki tarafa bak. Sağa sola bak. Olmadı. Süleyman. Atma yalla ya. Senin adın neydi?
Süleyman.
Oo! Dur. Süleyman iyi misin? Soğan burada. Yüzünü yıka be. Süleyman'a bak, helal olsun be. Delikanlı adam. <laughs> Ağlamayacaksın değil mi Süleyman? Ha? <laughs> Acıdı mı? Evet arkadaşlar, Süleyman acımış. Bir yüzünü yıka istiyorsan bir rahatla. Senin adın ne?
Halil. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Halil, buradan ailene selam söyle Halil.
7-4. 7-4. 7-4.
Yeniyoruz değil mi? Tokatlayalım şunları ya. Tokatlayalım. <laughs> Süleyman. Bak bakayım bir Süleyman. Süleyman bak bir. İyisin. Bomba gibisin. Evet, buradan Garali'ye sevgiler, saygılar. Garali ve dedesine. Evet. Helal be. Oğlum ben bu kaleyi okuttum, okuttum.
Çok sağlam okutmuşsun.
Oğlum hadi hemen pas ediyoruz ya.
Evet. Evet arkadaşlar. Ya bu ne ya?
Hilmi Kabağı golü atamadı.
Al bakalım. Ramazan. Top Ramazan Şahin'de.
Ramazan Afşar.
Efes'te mi var?
Yakınını oyna.
Kardeş senin adın ne?
Ali.
Senin de Ali. Halil.
Hilmi abi.
Evet arkadaşlar.
Bırakma, vur ileri vur. Adamsın be.
<laughs> Ne oldu lan?
Yavaş. Ömer yemezsin.
Arkadaşlar ben iki gole daha atayım geleyim. Hadi oğlum ya. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sevgiler saygılar.
Sevgiler, saygılar.
Galatasaray bugün yendi.
Fenerbahçe de dün tokatladı.
Kaleye vur. Yer çekme.
Evet arkadaşlar.
Kaleye atamadı.
Boş kale atamaz bunlar.
Çok güzel ha.
Helal olsun. Helal. Vur kapatalım. Vur gol olsun. Evet arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.
Allah.
Ya. Ayağımın yamuk.
Az daha ekmek ye. Az daha ekmek ye.
Hocam bunlar 28 kilo.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir el salla bakalım. Bay bay.